Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi tarafından
Yapımı devam eden
Mevlana Bölgesi Yağmur Suyu Rehabilitasyon Çalışması'nda incelemelerde bulundu.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Talas'ın Mevlana bölgesinde altyapı çalışması gerçekleştirdi.
Detaylara baktığımız zaman Mevlana bölgesinde yapımı devam eden yaklaşık 10 milyon TL'lik yatırımla 1700 metre uzunluğunda yeni nesil borular ile yağmur suyu hattı imalatı çalışmalarını inceledi Memduh Başkan.
Büyükşehir Belediyesi'ne devam edelim.
Büyükşehir Belediyesi, Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç yönetiminde güçlü yatırımlarla Kayseri'nin daha sağlam altyapıya kavuşması için faaliyetlerine devam ederken, Talas ilçesi Mevlana Bölgesi yağmur suyu rehabilitasyon çalışmasını tüm hızıyla sürdürüyor. Bu kapsamda, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, yapılan çalışmaları yerinde inceledi. Başkan Büyükkılıç'a teknik gezi esnasında Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Hasdal, KASKİ Genel Müdürü Yavuz Çağan ve daire başkanları da eşlik etti. Yetkililerden yaklaşık 10 milyon TL'lik yatırımla, 1700 metre uzunluğundaki yeni nesil borular ile yağmur suyu hattı imalatı hakkında bilgiler alan Büyükkılıç, burada yaptığı açıklamada, şu anda Talas'ımızdayız. Gelişen, güzelleşen, büyüyen, üniversitelerimizin yoğun olduğu, öğrencilerimizin ikamet ettiği bir bölgedeyiz. Hizmetlerle ilgili yeni atılımlar yapıyoruz dedi.
Evet, şu anda Talas'ımızdayız. Gelişen, güzelleşen, büyüyen üniversitelerimizin yoğun olduğu, burada öğrencilerimizin burada ikamet ettiği hizmetlerle ilgili yeni atılımlar gerekiyor. Bu açıdan da yağmur suyu projesiyle ilgili birikmeler, sel taşkınlarına vesile olmalar söz konusu olunca onu gidermek amaçlı daha önce Talas'ımızın içinden giden hattımızı yükünü paylaştırma anlamında 1700 metrelik bir metre çapında bir yağmur suyu kanalımızı hayata geçiriyoruz. Bize anlayışla destek veren üniversitemize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Desteklerini her zaman yanında gördüğümüz Talas Belediye'mize teşekkür ediyoruz. KASKİ'miz burada önemli bir yatırıma imza atıyor. Yağmur suları ile ilgili bir sıkıntı yaşanmayacağını da buradan ifade etmek istiyoruz.